Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel sorumuzu çözelim. Aşağıdakilerden hangisi açıklaması verilen anlam özelliklerinden herhangi birine örnek olarak gösterilemez demiş. Varsayımın açıklaması verilmiş, endişenin ve öngörünün açıklaması verilmiş bize. Varsayıma bakalım. Gerçekte olmayan bir olayın gerçekleşmiş gibi ya da gerçek bir olayın hiç gerçekleşmemiş gibi kabul edilmesidir diyor. Endişe bir olayın kötü sonuçlanacağına dair duyulan kaygı ve tedirginlik durumudur. Öngörü, eldeki verilere ve gözlemlere dayanarak gelecekte olabilecek bir durumu tahmin etmeye öngörü deniyor. Şimdi A şıkkına bakalım. Bu sınav sonuçları da diğerleri gibi düşük gelecek sanki. Endişeli bu konuda. Sanki bu sınav sonuçları da kötü gelecek. Bu da sanki düşük gelecek gibi bir anlam var. Endişeyi bulduk. A şıkkı gitti. Diyelim ki tüm sınavlardan tam puan aldın, ne olacak? Diyelim ki bak daha eylem gerçekleşmemiş ama biz gerçekleşmiş gibi düşünüyoruz. Varsayalım ki, diyelim ki gibi ifadeler zaten varsayım cümlelerinde olur. B gitti. Öngörü var mı bakalım. Hava durumuna bakılırsa yarın yağmur yağacak. Hava durumuna baktım. Eldeki veriler ve gözlemlere dayanarak dedi ki yarın yağmur yağacak. Bu da öngörü cümlesi olur. C şıkkı da gitti. Bu kitabı okumak çok keyifli olacak demiş. Varsayım, endişe ya da öngörü cümlesi değil. Cevabımız D şıkkı. Başka bir soruda görüşmek üzere kıymetli öğrencim. Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel sorumuzu çözelim. Soru kökümüze ne diyor? Bu özdeyişte vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yukarıda bize azla mutlu olmayı bilmeyen, azla mutlu olmayı bilmeyen çokla da mutlu olamaz diyor. Şimdi azla mutlu olmayı bilmiyorsan, sen elinde az sahip olduğun şeylerle mutlu olmayı bilmiyorsan, çok da olsa sen yine mutlu olamazsın. Senin mutlu olmakla ilgili bakış açında bir problem var demek istiyor aslında. Böyle bir anlam arayacağız aşağıdaki şıklarda. İnsan sahip olduklarını çoğaltarak mutlu olmayı öğrenebilir. Sahip olduklarını çoğaltırsan, daha çok sahip olursan mutlu olursun, mutlu olmayı öğrenirsin gibi bir anlam yok. A seçeneği gitti. B'ye geldim. Azla mutlu olmayı bilmeyen çokla da mutlu olmaz demişti cümlemizde. Mutluluk imkanlarda değil. Yani senin az ya da çok bir şeylere sahip olmanla alakalı değil. O imkanlara bakış açında. Sen az şeylere sahipsindir ama mutlu olmayı biliyorsundur. Tamam. O zaman iyi. Ama çok şeye sahipsindir, mutlu değilsindir. Yani mutluluk burada imkanlar değil. Hani imkanlara bakış açına göre değişiyor. O yüzden cevabımız kuvvetle muhtemel B olacak. C'ye de bakalım. Az şeye sahip olanlar mutluluğun tadına varamazlar.
Yo, az şeye sahip olup mutlu da olabilirdi sonuçta. C seçeneğini eleriz. Çok şeye sahip olan insanlar her zaman daha huzurludur. Bunu her zaman bu şekilde söyleyemeyiz. Cümlede biz onu söylemedi. Yani az şeyle mutlu olmayı bilmiyorsan çokla da mutlu olamazsın. Çok şeye de sahip olsan çok şeye sahip olanlar her zaman huzurludur, her zaman mutludur gibi bir anlam yok yukarıdaki cümlede. D de gitti. Hani mutluluk senin imkanlarında değil. Yani bir şeye az ya da çok sahip olmanla alakalı değil. Senin ona bakış açında. Sen elinde az şey vardır ama mutlu olmayı seçmişsindir, mutlusundur. Elinde çok fazla şey vardır, çok fazla şeye sahipsindir ama mutlu değilsindir. Mutlu olmayı seçmezsin. O yüzden mutluluk imkanlarda değil, imkanlara bakış açımızdadır. Cevabımız B olacak. Başka bir soruda görüşmek üzere kıymetli öğrencim. Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel sorumuzu çözelim. Önce soru kökümüzü okuyalım. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde nesnel anlatım ağır basmaktadır demiş. Yukarıda bununla ilgili bize bilgi vermiş. Doğruluğu ya da yanlışlığı kişiden kişiye değişmeyen, deney ve gözleme dayanan tarafsız yargılara biz nesnel yargı diyoruz. Bu yargıların kullanıldığı anlatıma da nesnel objektif anlatım denir. Nesnel yargılarda duygu ve izlenimlere yer verilmez. Çünkü bunları kanıtlayabiliyoruz biz nesnel yargıları. O yüzden de burada duygular izlenimlerden ziyade kanıtlanabilir. Sana göre bana göre değişen ifadeler yoktur nesnelde. Bana göre sana göre değişen ifadeler neydi peki? Öznel yargılardı. Öznel yargılarda, hatta özneden tutalım aklımızda. Öznel yargılar kişisel yargılardır. Kişisel yargılar bana göre sana göre değişir ve biz bunu kanıtlayamayız. Öznel yargıları kanıtlayamayız. Şimdi bu öznel yargıların cümlelerde örneğini göstereceğim size. Şıklarda. A şıkkına bakalım. Yazar söyleyiş güzelliğiyle türkü tadında bir şiir sunuyor bize. Şimdi sana göre okuduğun şiir türkü tadında böyle güzel bir şiir olabilir. Ben okudum, belki bana hiç hitap etmedi. Bak, bana göre sana göre değişir. Bu ne olur? Öznel. A seçeneği gitti. Bana ne dedi? Nesnel olsun. B'ye geldim. Birinci Dünya Savaşı'nın yıkımlarının üstüne bir de 3 yıl sürecek olan dış devletlerin ve onlarla ittifak eden iç güçlerin müdahalesine karşı savaş başladı diyor. Şimdi gidip biz tarih kitaplarında bunu kanıtlayabilir miyiz? Birinci Dünya Savaşı'nın yıkımlarının üstüne o 3 yıl sürecek olan dış devletlerin ve onlarla ittifak eden iç güçlerin müdahale yapıp yapmadığına, bu müdahaleye göre savaşın başlayıp başlamadığına gidip bakabiliriz. Bunu kanıtlayabilirim. O yüzden bu nesneldir. Bana göre sana göre değişmez bu.
C'ye geldim. Sınıfa giren öğretmenin kalın kaşları, sevimli yüzü bizi rahatlatıyordu. Sana göre de yüzü sevimli, bana göre hiç değil. Değil mi? Bana göre sana göre değişir. Bana göre sana göre değişen bir yargı varsa bu özneldi. D'ye geldim. Antalya tarihi ve doğal güzellikleriyle insanı büyüleyen eşsiz bir şehirdir diyor. Antalya seni büyüleyebilir, senin için eşsiz, güzel bir şehir olabilir. Bana göre de güzel değil mesela. Diyorum ki mesela çok sıcak diyorum, beğenmedim diyorum, sevmedim diyorum değil mi? Bana göre sana göre değişir. Seni büyüleyebilir, senin için eşsiz olabilir ama benim için eşsiz değildir mesela. Başka bir şehir benim için eşsiz olabilir. Bana göre sana göre değişir. Bu da özneldir. Soru kökümüzde nesnel, hangisine nesnel ağır basmaktadır dedi. A özneldi, C özneldi, D özneldi ama B'de nesnel vardı. Şu C ile D'yi de eleyelim. Cevabımız B şıkkı. Başka bir soruda görüşmek üzere kıymetli öğrencim. Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel sorumuzu çözmeye başlayalım. Soru kökümüzde bize ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi bu cümle ile anlamca çelişmektedir? Yukarıda anlatılanla anlamca çelişen ifadeyi bulacağız biz. Yukarıda bize ne demiş? Önce ona bir bakalım. Birlikte çalıştığın kişinin fikirleri seninkinden daha iyi olabilir. Bu durum onu dinlemeyi ve ondan öğrenmeyi engellememeli. Yani senden daha iyi durumda olan birinden de, senden daha iyi fikirleri olan birinden de sen onu dinleyip öğrenmesini yararlanmalısın diyor. Şimdi A şıkkına bakalım. Başkasının düşüncelerine açık olmak gelişmenin kapısını aralar. Evet, başkası senden iyi olabilirdi. Başkasının fikirleri senden daha iyi olabilirdi. Onu da dinleyip ondan da bir şeyler öğrenmeye çalış. Değil mi? A şıkkı yukarıdaki cümleyle aynı doğrultuda çelişmiyor. B'ye geldim. Fikirleri senden güçlü olan biriyle çalışmak öğrenme fırsatı yaratır. Evet. Hani başkasının fikirleri senden iyi olabilir dedi. Onu da dinle, öğren. Bu öğrenmeyi engellemesin. Ondan da bir şeyler öğrenmeye çalış dedi. Yukarıdaki cümleyle yine aynı doğrultuda çelişmiyor. B şıkkı da gider. C'ye geldim. Sadece kendi görüşüne güvenmek seni daha üretken biri yapar demiyor. Sadece kendi görüşüne güven demiyor. Birlikte çalıştığın kişinin fikirlerinden de senden daha iyi fikirleri varsa yararlan dedi. Bu çelişen ifadedir. Yukarıda anlatılanın zıttı bir ifade. D'ye geldim. İşbirliği sırasında karşı tarafın düşüncelerine değer vermek önemlidir. Evet, işbirliği yapıyorsan, birlikte çalışıyorsan o kişiyle karşı tarafın düşüncelerine de değer ver. Onun fikirlerini de bir dinle bakalım. Buna da ulaşırız. Çelişen bir ifade değil. Cevabımız C şıkkı olacak. Yukarıda bize dedi ki birlikte çalıştığın kişinin fikirleri senden daha iyi olabilir. Onu dinle ve ondan bir şeyler öğrenmeye çalış. Bu durum senin öğrenmeni engellemesin dedi. C'de de diyor ki sadece kendi görüşüne güvenmek seni daha üretken bir yapar. Hayır, sadece kendi görüşüne güven demedi bize yukarıdaki cümlede. Çelişen, yani yukarıdaki cümlenin tam zıttı ifadeyi anlatan C şıkkı olduğu için cevabımız C. Başka bir soruda görüşmek üzere güzel öğrencim. Klasman Yayınları Instagram ve YouTube sayfamızı takip edin. Görüşmek üzere. Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel sorumuzu çözmeye başlayalım. Sanat toplumun aynası değil, onun hayalini kurduğu yüzüdür diyen bir sanatçı için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenir demiş bize. Kesinlikle çıkarılacak yargı istiyor bizden. Sanatın eğlenceli yönünü ön planda tutmaktadır demiş. Burada sanat toplumun aynası, onun hayalini kurduğu yüzüdür derken sanatın eğlenceli yönünü ön planda tutması gerektiği anlatılmadı. Eğlenceyle alakalı bir vurgu yok yukarıdaki cümlemizde. A seçeneği gitti. B'ye geldim. Toplumsal olaylardan tamamen uzak durmayı tercih etmektedir diyor. Toplumsal olaylardan tamamen uzak durmayla alakalı bir ifade yok yukarıda. Buna ulaşamam, kesin diyemem. B gitti. C'ye geldim. Sanatın toplumun düşlediklerini yansıtmaya çalışan bir araç olması gerektiğini savunmaktadır. Evet, cevabımız C olacak. Çünkü toplumun aynası değil, onun hayalini kurduğu bir yüzü olsun dedi. Toplumun düşlediklerini yansıtmaya çalışan bir araç olsun dedi. D'ye baktığımda da sanatın sadece geçmişi yansıttığını düşünmektedir demiş. Sadece geçmişi yansıttığını düşünmesi gerektiğini anlatmadı yukarıda. Bu kesinlikle ulaşabileceğim bir ifade değil. Cevabımız C seçeneği. Sanat toplumun aynası değil, onun hayalini kurduğu yüzüdür diyor. Yani sanat toplumun düşlediklerini, hayalini kurduğu kısmı hayal düş eşleşir. Toplumun düşlediklerini yansıtmaya çalışan bir araç olması gerektiğini savunmaktadır. Bizim doğru cevabımız. Buna kesinlikle ulaşırız. Cevabımız C. Başka bir soruda görüşmek üzere kıymetli öğrencim. Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel sorumuzu çözelim. Bu cümleye anlamca en yakın olan aşağıdakilerden hangisidir diyor. Cümlemizi okuyalım. Başkalarının eksiklerini görmek yerine kendi hatalarımızı düzeltmeye odaklanmalıyız. Çünkü en büyük başarı kendimizi geliştirmektir demiş. Yani diyor ki sen başkalarının hatalarını, eksiklerini bulmaya çalışana kadar önce kendi hatalarını bul, kendi eksiklerini bul da onları düzelt. Kendini geliştirmen, kendi hatalarını düzeltmen en büyük başarıdır. En büyük başarı budur diyor. A'ya gelelim. İnsanlar önce kendi kusurlarını düzeltmeli, sonra başkalarının yanlışlarını eleştirmeli. Tam kendi kusurlarını düzelt, kendi hatalarını düzelt dedi ama zaten kendi hatalarını düzelt dedi. Kendi hatalarına odaklan, kendini geliştir dedi. Sonra git başkalarının hatalarını eleştir diye bir ifade yukarıda yok. O yüzden A gitti. B'ye bakıyorum. Başarılı olmak için sürekli kendimizi yenilemeli ve geliştirmeliyiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Hani yukarıda bize yolu gösterdi. Ne dedi? Kendi hatalarını düzelt. Başkalarının hatalarına odaklanma. Kendi hatalarını düzelt. Kendi hatalarına odaklan.
En büyük başarı kendimizi geliştirmektir çünkü dedi. Yani hata vurgusu yok. En yakın anlam arıyorsak hani insanın kendi hatalarına odaklanması vurgusu da olmalıydı. B gitti. C'ye geldim. Etrafımızdaki insanların hatalarını görmezden gelmek en doğru davranıştır. İnsanların hatalarını görmezden gel demiyor. İnsanların hatalarını görmek yerine kendi hatalarını gör ve düzelt diyor. C gitti. D'ye geldim. Kişinin kendi eksiklerini düzeltmesi başkalarının kusurlarını aramasından daha değerlidir demiş. Yani sen git kendi eksiklerini düzelt. Bu senin için daha değerli. Sen git kendini geliştir. Kendi hatalarını gör. Başkalarında kusur arama, başkalarında eksik arama diyor. Cevabımız D olacak. Başka bir soruda görüşmek üzere kıymetli öğrencim. Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel birlikte sorumuzu çözelim. Soru köküne bakıyorum. Yukarıda verilen anahtar ve kilitlerdeki amaç ve sonuç ilişkilerinden hangileri birbirleriyle eşleştirilirse anlamlı cümleler oluşur demiş. Anahtarlarımda çocukları okutmak, sınavda başarılı olmak ve uzun yaşamak var. İki farklı işte çalışıyorum. Sabaha kadar ders çalıştım ve her sabah koşuya çıkıyorum. Kilitlerdeki ifadeler. Şimdi iki farklı işte çalışmamın amacı ne? Çocukları okutmak. Çocukları okutmak amacıyla iki farklı işte çalışıyorum. Sabaha kadar ders çalışmamın amacı ne? Sınavda başarılı olmak. Sınavda başarılı olmak için, sınavda başarılı olmak amacıyla sabaha kadar ders çalıştım diyor. Kalan cümlede her sabah koşuya çıkıyorum. Amacım ne? Her sabah ben hangi amaçla koşuya çıkıyorum? Uzun yaşamak amacıyla, uzun yaşamak için, uzun yaşamak amacıyla her sabah koşuya çıkıyorum dedi. Kırmızıyla siyah, yeşille mor, maviyle de sarı eşleşecek. Kırmızı, siyah, yeşil, mor, maviyle de sarı eşleşti. Cevabımız A olacak. Başka bir soruda görüşmek üzere kıymetli öğrencim. Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel bu soruyu çözelim. Numaralanmış cümlelerden hangisinde bir durum dolaylı anlatımla ifade edilmiştir diyor. Bununla ilgili bize açıklama vermiş yukarıda. Bir durumu, olguyu aracı kullanmadan anlatmaya doğrudan, bu olgu ve durumun yapısını bozmadan, bilgiler değiştirilmeden başka bir kişi tarafından yeni bir cümle içinde ifade edilmesine de dolaylı anlatım denir. Şimdi cümlelerimize başlayalım. Başlamadan önce hani bir olguyu ya da bir durumu aracı kullanmadan anlatıyorsak bu doğrudandır. Ama bir durumu, olguyu yapısını bozmadan, bilgiler değiştirmeden başka bir kişi tarafından yeni bir cümle içinde anlatıyorsak buna da dolaylı anlatım deniyor. Şimdi birinci cümlemizde diyor ki sınav kağıdındaki cevapların silindiğini belirtti. Kim belirtti? Başkası belirtti.
Cümlemizin esasında sınav kağıdındaki cevapların silinmesi. Sınav kağıdındaki cevapların silindiğini belirtti. Başkası söyledi. Başka bir kişi tarafından aktarılıyorsa buna dolaylı anlatım diyoruz. Cevap 1 olacak. Ama biz diğer cümlelere de bakalım. Bu projeyi tamamlamak için sadece 3 günümüz kaldı. Doğrudan. Başkası aktarmadı sonuçta bu cümleyi. Bu şirketteki bir takım insanlar iyi niyetimi suistimal ediyorlar demiş. Doğrudan. Son zamanlarda bazı kişiler görevlerini aksatıyor. Bu kabul edilemez demiş. Bu da doğrudan bir anlatım. Burada dolaylı anlatım olarak birinci cümleyi alacağız. Sınav kağıdındaki cevapların silindiğini belirtti. Başkası belirtti. Dolaylı anlatım. Cevabımız A. Başka bir soruda görüşmek üzere kıymetli öğrencim. Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel sorumuzu çözelim. Bu metindeki altı çizili cümleyi kuran kişiye göre aşağıdakilerden hangisi başarılı sayılmaz demiş. Başarı herkesin kendi penceresinden baktığı çok boyutlu bir kavramdır. Kimi için başarı yüksek bir maaşla çalışmak ve lüks bir hayat sürmekken, kimi için sevdiği işi yapıyor olmaktır. Bazıları için iyi bir ebeveyn olmak en büyük başarıyken, bazıları için bilimsel bir buluş yapmak insanlığa faydalı olmaktır. İnsan sadece kendi belirlediği hedeflere ulaştığında değil, bu yolda elinden gelenin en iyisini yaptığında da başarılı sayılır diyor. Altı çizili yerde bize diyor ki insan sadece kendi belirlediği hedeflere ulaştığında değil, bu yolda elinden gelenin en iyisini yaptığında da başarılı oluyor. Yani süreç içerisinde o verdiğin emek, elinden geleni fazlasıyla yapman çok kıymetli, önemli başarılı sayılman için. Sonuç kötü olsa da önemli değil. Süreç içinde kendin için emek verip en iyisini ortaya koymak kıymetli diyor. Şimdi A şıkkına geldim. Hedeflediği okulu kazanamayan ama tüm gücüyle çalışan bir öğrenci. Tamam, sonuç olumsuz, kazanamamış. Ama tüm gücüyle çalışmış, bir emek ortaya koymuş, elinden geleni fazlasıyla yapmış. Tamam, bu kişi başarılı. B'ye geldim. İstediği madalyayı alamayan ama en iyi derecesini yapan bir sporcu. Kendisi çalışmış, emek vermiş, kendi açısından en iyi dereceyi yapmış. Tamam, istediği madalyaya ulaşamadı belki ama, yani istediği, hedeflediği kısma ulaşamadı belki ama en iyi derecesini yaptı, emeğini verdi. Bu da başarılı sayılır. C'ye geldim. Girdiği sınavı geçemeyen ve çalışmayı son güne bırakan bir aday. Çalışmayı son güne bırakan bir aday çalışkan biri midir? Sen süreç içinde demek ki çalışmamışsın, elinden geleni yapmamışsın. Son gün gelmiş, sınava son gün çalışıyorsun. Sen başarılı değilsin o zaman. C bir kalsın. D'ye bakıyorum. Projesini tamamlayamayan ama gece gündüz uğraşan bir mühendis. Bak, gece gündüz uğraşıyor. Emek var ortada. Elinden geleni fazlasıyla yapmış. Tamam, projeyi tamamlayamamış olabilir. Ama gece gündüz uğraşıp elinden geleni yaptığı için bu da başarılı sayılır. Girdiği sınavı geçemeyen ve çalışmayı son güne bırakan kişi başarılı sayılmaz. O yüzden cevabımız C şıkkı. Başka bir soruda görüşmek üzere kıymetli öğrencim.
Merhaba kıymetli öğrencim. Haydi gel sorumuzu çözelim. Buna göre aşağıdaki yazarlardan hangisi eserindeki olayların sebep-sonuç ilişkisini yanlış kurmuştur diyor. Açıklamada ne demiş bize? Sebep-sonuç ilişkisinde sebep gösterilen durumun sonuca direkt veya dolaylı olarak etkisi olmalı. Sebep gösterilen durum sonuca direkt ya da dolaylı olarak etkisi olması gerekiyor. Eğer iki durum birbirlerinden bağımsız ise bu ilişkiden söz edilemez. Yani sebep sonuç ilişkisi o zaman ortada yoktur. A şıkkına bakıyorum. İnsanlar bütün ağaçları yok edince özel şirketler yapay oksijenle çalışan yaşam kuleleri inşa etmeye başladı. Böylece zenginler temiz havayı satın alabilir hale geldi. Zenginlerin temiz havayı satın alabilir hale gelmesinin sebebi ne? Yaşam kulelerinin inşa edilmesi. Tamam, burada sebep sonuç ilişkisi var. A gitti. B'ye geliyorum. Plastik atıkların denizlerde birikmesiyle ortaya çıkan kirlilik balıkların genetiğini değiştirdi. Denizlerdeki kirlilikten bahsetti. Bu yüzden 2150 yılında inşa edilen binalar artık çok dayanıksız. Sen birinci cümlede denizdeki kirlilikten bahsettin. Balıkların genetiğinin değiştiğinden bahsettin. İkinci cümlede binaların dayanıksız olması. Burada bir sebep sonucu ilişkisi yok. B bir kalsın. C'ye geldim. Küresel ısınma nedeniyle buzulların erimesi okyanus seviyelerini yükseltti. Bu durum kıyı şehirlerinde yüzen evlerin tasarlanmasına yol açtı. Yüzen evlerin tasarlanması sonuç. Yüzen evlerin tasarlanmasının sebebi ne? Küresel ısınma nedeniyle buzulların erimesi ve okyanus seviyelerini yükseltmesi. Burada da sebep sonuç ilişkisi var. C şıkkı gider. D'ye geldim. Sera gazlarının artması atmosferin kalınlaşmasına neden oldu. Bunun sonucunda güneş ışınlarının bir kısmı dünyaya ulaşamaz oldu ve sıcaklıklar düştü. Hani güneş ışınlarının bir kısmı dünyaya ulaşamıyor ve sıcaklıklar düşüyor. Bunun sebebi ne? Sera gazlarının artması, atmosferin kalınlaşması. Sebep sonuç ilişkisi burada da var. Ama B şıkkında birinci cümlede denizlerin birikmesi, denizlerde plastik atıkların birikmesi ve ortaya çıkan kirlilik ve balıkların genetiğinin değişmesi bahsedilmiş, anlatılmış. İkinci cümlede 2150 yılında inşa edilen binaların artık dayanıksız olacağı. Bir yerde balık var, bir yerde bina var. Arasında sebep sonuç ilişkisi yok. O yüzden cevap B olacak. Başka bir soruda görüşmek üzere kıymetli öğrencim.